Herkese merhaba, lojistik sınavına son hazırlıklar yapılıyor, değil mi? İşte bu bölümde sınavda banko çıkacak o iki kritik konuyu, yani talep tahminini ve envanter yönetimini hap gibi bilgilerle baştan sona hallediyoruz. Hazırsanız haydi başlayalım. Peki, bugünkü ders planımız ne? Önce geleceği nasıl okuyacağımıza, yani talep tahminine bakacağız. Sonra en iyi tahmin yöntemini nasıl seçeceğimizi göreceğiz. Oradan depodaki stokları nasıl yöneteceğimizin sırlarına ineceğiz ve finalde o meşhur sorunun cevabını bulacağız. Ne zaman ve ne kadar sipariş vermeliyiz? Her şey ama her şey aslında bu basit soruyla başlıyor. Müşterileriniz yarın, haftaya, hatta seneye sizden ne isteyecek? Bunu nasıl bilebilirsiniz ki? Evet, ilk konumuz talep tahmini. Gelin bakalım işletmeler verileri adeta bir kristal küre gibi kullanarak geleceği nasıl görüyormuş? İşte nicel tahmin yöntemlerine hep birlikte giriş yapıyoruz. Şimdi burada karşımıza iki ana yaklaşım çıkıyor. Bir yanda zaman serisi modelleri var. Bunlar diyor ki bir ürünün geleceğini merak ediyorsan geçmişine bak. Yani geçmiş satışlar neyse gelecekte ona benzer olur. Diğer yandaysa nedensel modeller var. Onlar olaya daha geniş bakıyor. Mesela dondurma satışı tahmin edeceksen sadece geçen yaz ne kadar sattığına bakma, hava durumuna da bak, ekonomiye de bak diyor. Yani biri içe dönük, diğeri dış etkenlere odaklı. En popüler zaman serisi yöntemlerinden biri de bu, hareketli ortalamalar. Düşünün ki sattığınız ürünün talebi öyle çok çılgınca değişmiyor. Aşağı yukarı belli bir seviyede gidiyor. İşte bu yöntem geçmişteki ani zıplamaları filan yumuşatıp size daha makul, daha güvenilir bir ortalama veriyor. Bu yüzden çok kullanışlı.
İşte size tam bir sınav sorusu formatında bir örnek. Bakın, bu yedek parça şirketi 9. dönemin satış tahminini nasıl buluyor? Çok basit. Son 3 dönemin, yani 6., 7. ve 8. dönemlerin satışlarını toplayıp 3'e bölüyor. Sonuç 260. Sınavda böyle bir tablo ve hesaplama gelirse sakın şaşırmayın. Mantığı bu kadar basit.
Tamam, bir sürü farklı yöntemle bir sürü tahmin yaptık diyelim. E hangisi doğru? Hangi tahmine güveneceğiz? Sonuçta yanlış bir tahminin hiçbir faydası yok, öyle değil mi? İşte bu soru bizi ikinci bölüme getiriyor. Tahmin doğruluğu, yani elimizdeki o kristal kürelerden hangisinin gerçekten geleceği gösterdiğine nasıl karar vereceğiz? Gelin tahmin performansını ölçme işine dalalım.
Her şeyin başı tahmin hatası. Formül falan gözünüzü korkutmasın. Olay şu. Ne tahmin ettin, gerçekte ne oldu? Aradaki fark senin hatandır. Bu kadar basit.
Ve geldik sınavın yıldızlarından birine, MAPE. Açılımı ortalama mutlak yüzde hata. Bu metriği adınız gibi bilin. Bize ne söylüyor? Diyor ki, senin tahminlerin ortalamada gerçek satışlardan yüzde şu kadar şaştı. Unutmayın, lojistikte amaç her zaman en düşük MAPE'yi yakalamaktır. Ne kadar düşükse o kadar iyisiniz demektir.
Bu tablo, MAPCA'nin ne kadar güçlü bir karar aracı olduğunu harika bir şekilde gösteriyor. İki seçeneğimiz var. 3 dönemlik mi yoksa 6 dönemlik mi ortalama alalım? MAPCA'lere bakıyoruz. Biri %12.5, diğeri %12.8. Arada çok küçük bir fark var gibi görünebilir ama lojistikte bu bile çok önemli. Daha düşük olan, yani 3 periyotlu yöntem bizim için daha doğru, daha isabetli bir tahmin sunuyor. Karar verildi.
Süper, harika bir tahmin yaptınız. Siparişleri verdiniz, tırlar geldi, malları indirdi. Şimdi ne olacak? O depodaki dağ gibi yığılmış malzemeyle ne yapacaksınız? Hoş geldiniz 3. bölüme. Stok yönetimi, yani depodaki o canavarı evcilleştirme sanatı. Buradaki altın kural şu. Depodaki her vida, her kutu, her ürün aynı değildir. Peki enerjimizi, paramızı, zamanımızı hangi ürünlere harcamalıyız? İşte bu sorunun cevabı sınıflandırmada yatıyor.
Bu iş için en klasik, en baba yöntem ABC analizidir. Aslında bu bildiğimiz 80-20 kuralının, yani Pareto prensibinin depoya uyarlanmış hali. Temelde envanterimizi değerlerine göre A, B ve C diye 3 gruba ayırmamızı sağlıyor.
Grafiğe bir bakın, olay ne kadar net. A grubu dediğimiz ürünler var ya, bunlar tüm ürün çeşitlerimizin belki sadece %10'u 20'si. Ama gelin görün ki toplam envanter değerimizin %70-80 gibi devasa bir kısmını oluşturuyorlar. İşte bu yüzden asıl odaklanmamız gereken yer tam olarak burası. Peki bu analizi kendimiz nasıl yaparız? Sadece 3 basit adımda. 1. Her ürünün yıllık kullanım değerini bul, yani yılda kaç tane satıyorsan birim maliyetiyle çarp. 2. Hepsini bu değere göre büyükten küçüğe sırala. 3. Kendi belirlediğin yüzdelere göre A, B ve C diye gruplandır. İşte bu kadar. Harika! Artık hangi ürünlerin önemli olduğunu, hangilerinin o kadar da önemli olmadığını biliyoruz. Ama bu bilgi envanter yönetiminin o iki kutsal sorusuna henüz cevap vermiyor. Ve işte geldik final bölümüne, belki de en kritik yere, stok kontrol modelleri. Elimizdeki A grubu ürünleri biliyoruz. Şimdi o milyon dolarlık soruyu soracağız. Bu ürünlerden ne zaman sipariş vermeliyiz ve bir kere de ne kadar sipariş vermeliyiz? Aslında tüm envanter yönetimi dediğimiz o devasa alan bu iki basit sorunun etrafında dönüyor. Ne zaman sipariş verilecek ve ne kadar sipariş edilecek? Bütün modeller, bütün teoriler bu iki soruyu cevaplamaya çalışır. Bu soruları doğru cevaplamak için bir denge oyunu oynamamız gerekiyor. Sahada 3 tane birbiriyle sürekli didişen maliyet var. Bir yanda elde bulundurma maliyeti. Yani çok mal alırsan depo kiran, sigortan artar. Diğer yanda sipariş maliyeti. Sık sık az mal alırsan bu sefer de sürekli sipariş verme masrafın artar. Ve en kötüsü stoksuz kalma maliyeti. Az mal alırsan ve mal biterse müşteri kaçırırsın. İyi bir yönetici bu üç maliyet arasında en tatlı noktayı, o optimum dengeyi bulan kişidir.
Bu denge problemini çözmek için de temel olarak iki tip modelimiz var. Soldakiler deterministik modeller. Bunlar laboratuvar ortamı gibidir. Her şeyin bilindiği, talebin sabit olduğu, mükemmel dünyalar için geçerlidir ve kavramları öğrenmek için harikadır. Sağdakiler ise olasılıklı modeller, yani gerçek dünya. Talebin ne olacağı, tırın ne zaman geleceği belli olmaz. Bu modeller işte bu belirsizliği hesaba katar ve genelde emniyet stoğu gibi tamponlar kullanır.
Evet, geldik özetin özetine. İşte size sınav için adeta bir kopya kağıdı. 1. Tahmin et. Geleceği görmek için hareketli ortalamalar gibi yöntemler kullan. 2. Değerlendir. En doğru tahmini bulmak için MAPE gibi ölçütler kullan. 3. Önceliklendir. Enerjini doğru yere harcamak için ABC analizi yap. Ve 4. Optimize et. O meşhur ne zaman ve ne kadar sorusunu cevaplamak için maliyetleri dengeleyen modelleri kullan. Bu dört adımı anladıysanız bu iş tamamdır.
Ve son bir soruyla bitirelim. Düşünün ki yapay zeka o kadar gelişti ki bize mükemmel tahmini verdi. Gelecekte ne satacağımızı %100 biliyoruz. Peki bu durum depodaki canavarı tamamen ortadan kaldırır mı? Tedarik zincirindeki bir grev, bir liman krizi, ani bir talep patlaması gibi belirsizlikler varken stoksuz çalışmak gerçekten mümkün olabilir mi? İşte bu soru lojistiğin geleceğini şekillendirecek en temel tartışmalardan biri. Hepinize sınavda bol şans.